Hepinize merhaba, hepinize merhaba. Ee, arkadaşlar bugün ben sizlerle birlikte arkadaşlar şey yeni bir oyun yükleyeceğiz. Arkadaşlar bir tane araba oyunu var. Çok güzel bir oyun. Ben videoyu durdurup yüklüyorum. Evet arkadaşlar, sanırım yüklendi. Bakalım. Evet arkadaşlar, Ektermet çağırdım. Simulator'muş. Yükledik arkadaşlar. Arkadaşlar diyor. Arkadaşlar arabaların rengi değiştirebiliyor. Bakalım hadi yüklensin artık. Of. Hı, oluyor. Tamam arkadaşlar. Videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet olmuyor daha. Heh, tamam. Ee, Drive'ye basalım. Hadi. Ya bu ne ya Allah'ım. Ya uf. Sesini kısayım arkadaşlar. Arkadaşlar niye sesini açıyorum lan ben? Evet arkadaşlar hızlı gidelim. <laughs> Arkadaşlar hareketler yapalım. Bakın arkadaşlar en sevdiğim oyun. Vallahi en sevdiğim oyun bu. Uhu. Of. Araba çok kötü kırıldı lan. Arabayı parçalayalım arkadaşlar. Ben arabayı parçalamayı seviyorum. Araba parçalamayı seviyorum. Özellikle burada parçalamayı seviyorum. Çünkü arkadaşlar çok kötü parçalanıyor ama var ya. Bak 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 mes maş maşallah. Arkadaş bakalım yok böyle olmaz. Böyle. Böyle olmaz şöyle. Gerçekçi gibi oynuyoruz. Vallahi gerçekçi gibi <laughs> oynuyoruz. Ya araba. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar böyle normalde böyle oynanır lan. Kim sürüyor arabayı Allah'ım ya? Arabanın içi boş boş. Hmm, böyle sürelim hadi. Hmm, böyle sürmek daha mı güzel acaba? Yok vallahi böyle sürmek daha iğrenç. Şöyle. Of başım döndü lan. Böyle normal mi sürsek yoksa böyle mi sürelim? Bence normal sürelim. Heh, böyle, yok. Böyle sürelim. O arabanın içine etmişiz abi. Arabanın içi acaba ne olmuş? Za tamam yeter, arabayı tamir edelim. Evet tamam. Şimdi arkadaşlar biraz yola çıkalım. Of. Ya. Normal güzel gidelim ya. Bak arkadaşlar benim bir tane köy var, bildiğim bir köy. Oraya gidiyorum. Sanırım şuradan, aynen bak buradan dönüyoruz.
Buradan dönüyoruz sonra. Bakın. Bu abi. Aynen sanırım buraydı. Ben böyle hatırlıyorum. Ha, aynen burası. Evet arkadaşlar, burası çöl arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Gidelim arkadaşlar. Burada arabamızı daha süper parçalayabiliriz. Parçalayalım isterseniz. Ben, arabanın içinde kimse yok hatta. Bakın arkadaşlar. Arabanın içi kim sürüyor, ben mi? Ya uf, Allah'ım yarabbim ya. Arabanın içinde ben mi sürüyorum? Uf. Süper lan. Abi dağa kadar çıkarım ben. Bak şu dağa çıkmaya yuh derim ben. Çıkayım. Adın iki, adın iki, bir. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Arkadaşlar. Uf. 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 Arabanın. Yuh arabaya. Yuh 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 yuh. Düzenleyelim. Evet arkadaşlar. Kardeşim geldi. Ne yapıyorsun?
Bir şey anlıyorum.
Arkadaşlar şimdi renk değiştireceğiz.
Ben bu oyunu biliyorum.
Herkes biliyor, tek sen bilmiyor.
Hayır.
Arkadaşlar elli liramız yok. Hangi rengi yapalım?
Hmm.
Sen seçsene.
Hepsi aynı renk.
Mavi rengi daha iyi.
Ben hiç renk oyunu.
Video izleyelim. Videoyu durdur. Arkadaşlar City of Kings çok güzel bir oyun. Batman'e en iyi kim oynayacak diyor. Oyuncular Batman'e bu mu oynuyorlar? Enes Batur da oynuyor lan. Tek bunlar mı oynuyor? Ama en iyi. En iyi onlar mı oynuyormuş? Evet arkadaşlar.
Mavisini alacak mı?
Hayır. Of, rengi güzel lan.
Mor.
Sus. Mavi. Mor gibi ama mavi. Bir daha asla video izlemem. Ya oha. Süperdi lan. Lan bu dağa çıkarsak. Helal lan bana.
Çimenli yerler çok güzel.
Aynen bir de atlayacağım bak.
Onu al, onu al, onu al.
Neyi alacağım ya Allah.
Oradaki yukarıdaki arabayı al.
Ne yok Ha, aynen arkadaşlar kaç tane olursa on tane mi? Uf ya.
Çok.
Burada bir tane daha var. Evet onu da gördüm sanırım. Sanırım sanırım sanırım. Evet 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 evet. Çok kayıyor lan araba. Of. Lan alamadım. Hayır. Of.
Hızlı gidersen tabii alamazsın.
Alamadım be. Al al al. Evet bunlar e, on tane toplayacağız.
Şimdi sekiz tane toplamam lazım. Derken yedi tane.
yedi. Şunu da alalım hadi.
Ya. Ya adamın hesabını nasıl bozuyorlar ama bak görüyor musun? Düzelt arabayı.
Ya be. Azıcık almamız lazım sonra ya.
Ya azıcık bir şey alırım, araba gelsin. Ya oha oha oha.
Bu araba kamyon ha.
Yu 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 yu. Bir şey olmaz ya da güzel araba.
Bu araba kamyon. Aynen.
Ya bir bunu alamadık ya. Onu nasıl alamadık biz? Hadi al al al. Heh. Bir tane daha vardı. Nerede o? Onu almış mıydık biz?
Altı tane almamız lazım.
Aynen ya. Aha orada da var.
O, o daha çok yüksek.
Uf. Hadi be, düşerse küfür edeceğim.
Burası.
Bir şey söyleyeceğim de. Nerede şimdi o?
Dön dön dön. Şuraya dön. Ben gördüm. Dön dön dön.
Nereye?
Orada da var.
Aynen. Nerede lan?
Arkanda ya.
Nerede?
Arkanda da. Orada.
Ha. Aha düşersen. Mek! Yu!
Zıplayacak mıyız biz orada?
Nasıl zıplayacağız biz ya? Allah'ım salak mı?
He, bundan zıplayacağız.
Bum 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 bum. Böyle mi?
Evet.
Arkadaşlar çıkamayız ki biz yine buraya. Arabanın gazı gitti. Aküs bitti, aküs.
Aküs bitti.
Ya adın iki adın bir. O ne ya Allah. Çıkmasından nefret ediyorum. Ha bu ne?
Fefe ya.
Ben video durduruyorum. Evet arkadaşlar geri geldik. Ya nefret. Arkadaşlar onu almayacağız. Bir tane daha vardı. O onu görmüştü. Mahmut görmüştü. Nerede Mahmut?
<laughs> Ama yakınlarında gördü ya.
Aynen bak şuralarda değil mi?
Aynen.
Aa yine gördüm. Ama orası uzak ya. Aha bak şurada. Ya oha oha ne dağ ya. Niye dağ var ya? Hızlı gitsek. Hadi. Oha oradan asla gidemeyiz. Oradan.
Bence çok arkaya git. Sonra fırla.
Kaldık lan.
Çok arkaya git sonra fırla.
Sus sen de ya Allah'ım. Ha orada gördüm. Anam anam sanki. O değilmiş lan. Boşuna gitmişim. Aa gördüm. Ya arkadaşlar odaya nasıl çıkacağız biz onu ben bilemiyorum. Bak çok iyi ki uzağa gitmişiz. Bak şimdi atlayacağım oraya. Adamın hesabı kimse bozmasın.
Dermiş.
Bu da bozsun.
Ben şimdi
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz yeter arkadaşlar. Süper video oldu ama çok sinir bozucuydu. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu videoya kaç like gelsin Mahmut?
Bilmem.
Ee, bu videoya otuz like bekliyorum arkadaşlar.
Bilmem sen de gelsin. Ben onlar bekliyorum.
Yürü git ya. Evet arkadaşlar, lütfen hepinizi yorumlara da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ben sizin videonuza bakıp abone olayım arkadaşlar. Hepinize görüşürüz diyorum. Çok seviyorum hepinizi. Bay bay. Sen de bir selam söyle.
Bay bay.